Sayın Başkan, suçlular sokakta cirit atıyor, iktidar da sarayda oturmuş izliyor. Sokaklar cezası infaz edilmeyen suçlulardan geçilmiyor. Sayenizde uyuşturucu cennetine dönen ülkemizin sokakları artık başta kadınlar ve çocuklarımız için güvenli değil. Çünkü 22 yıldır infaz kanununda yaptığınız değişikliklerle çözüm üretemediniz. Suçluları bir bir infaz kanunu ile affettiniz. Ama sizi muhalif olanı, iktidarınıza yan gözle bakanı hemen tutuklayıp cezasını infaz ediyorsunuz. Katiller, tecavüzcüler, istismarcılar cezasız kalıyor. Sayenizde cinayetten 15 yıl hapis cezası almış olan 3 ay, tecavüzden 10 yıl hapis cezası almış olan 9 ay yatıp çıkıyor. Uyuşturucu okul kapılarında satılıyor. Kadın polisimiz suç makinesi tarafından şehit ediliyor. Bir cani çıkıp iki kadını sokak ortasında canice öldürüyor. Gün geçmiyor ki sabahları yataklarımızdan irkilerek uyanmayalım. Yarattığınız otorite boşluğu yüzünden vatandaşlarımız kendilerini savunmak için mücadele eder oldu. Yarattığınız toplumsal çöküş